Herkese selamlar, herkese sevgiler, saygılar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımızdan, bakın tişörtümüzde de yazıyor. Reklamını da yapıyoruz. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese selamlar. Yine bir borsa canlı yayınımızdan selamlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Rüçhanlarda herhangi bir hissenin rüçhanında hani artı %10, yüzde eksi düşüyor ya günde. Bunların limiti yok. %50 de çıkabiliyor. <laughs> Bugün Peker GYO'nun 47'lerde olan rüçhanı zaten dün başladı. 23 Temmuz'a kadar dün başladı zaten. Dün açıldı Peker GYO'nun. Ve bugün artı 50 yaptı. Yani 81 kuruş oldu. Yani bir günde %50 artan bir hisse olur mu? Tabii ki rüçhanlarda limit olmadığı için. Bence Peker GYO bugün %50 artış yapmış rüçhanı. Elinde rüçhanı olanlar hazır %50 yapmışken 81'lerden satın. Bedellisine, %100 bedellisine girmenize gerek yok bence Peker GYO'nun. Hazır rüçhanı %50 yükseliş yapmışken alıcısı da varken artı %50 yapmış yani bir günde. Hazır alıcısı da varken Soner Yalçın hoş geldin. Rıdvan Nokta hoş geldin. Mehmet Güloğlu hoş geldin. Hazır Peker GYO'nun rüçhanı artı %50 yapmışken hazır alıcısı varken bugün satın derim. Rüçhanlarını satın. Yüzde bedelisine girmeye gerek yok. Çünkü %50 yükselmiş rüçhan. Rüçhanlarda biliyorsunuz böyle %10'luk %20'lik kar marjı yok. Tekrar söyleyelim. Ali Osman abi biraz etrafı göster, içimiz açılsın demiş. Vallahi bugün ırmak Avanos. Dur şöyle bir sanırım puslanma var. Allah içerini açılsın da <laughs> ırmak kenarındayız işte. Aracımızın yanındayız. Şöyle göstereyim. Avanos ırmak kenarındayız. Serdar kardeşim. Aleykümselam. Naten top. Zaten topluyor, zaten toparlıyor. Biz 42'lerden demiştik. 43'lerden alın demiştik. Hatırlayanlar bilir lütfen. Burası Avanos. TSG'ye devam tabii ki. Osman Bayraktar selamlar. Bobet burva yaprak kımıldamıyor. Kımıldayacak. Bunlar sağlam hisseler, bitti hisseler. Korkulacak bir durum yok. Mehmet Ali Yavuz selamlar. Dursun Bostancı aynen. Serdar Ye kardeşim. İçim açılsın dedin. Al sana Kızılırmak. Yani bakın Kızılırmak şu an çekilmiş durumda aşağıya. Ağaçlara mesela ayaklarımızı çemleyip girebiliriz de yani o derecede. Dilek Hanım hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. WhatsApp numaramızı da aşağı sabitledik. Dilek Hanım'a selamlar. İzmir'e selamlar. Teşekkür ediyoruz. Manzara güzel tabii ki. WhatsApp numaram açıklama kısmında. Portföyüne baktırmak isteyenler. Bugün hava sıcak olacak. Dün bayağı sıcaktı.
Turex döndü. Dün de söylemiştik. 9'lara kadar düştü. 9'lardan sonra döndü. Ben Turex döner demiştim. Bir de artı 6'larda bence Turex çok çok düştü. O yüzden dikkatli olun sizler alım yerlerine. Halit Türkler selamlar. Balıkta olmuyor. Baraj tarafında kalıyor. Serdar ya kardeşim meslek nedir? Herhalde <laughs> büroda falan mısın? Böyle doğayı görmek tabii güzel olur. Ne iş yapıyorsun Serdar ya abim? Abdurrahman Özgen selamlar. Anel elektriğe devam. Anel elektriğe devam Dilek Hanım. Maliyetin kaç Anel'de? Arkadaşlar biz iyisin burada. Araca çoraplarımızı, terliklerimizi koyalım. Buraya şeye girelim. Irmağa. Öyle yapalım. Irmağın içerisinden canlı yayına devam edelim. Çoraplarımızı alalım. Bacağımızı çemleyelim. Dagi giyim de başlayacak. Dagi giyim orta vade hissesi oldu. Çoraplarımızı çıkartalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. 17.60 ise bence 20'leri aşmadan satma. 20'leri aşacak çünkü. Vallahi ayağımızı çemledik. Çorabımızı çıkardık arkadaşlar. Bakalım ırmağın, Kızılırmağın serinliğinde yapalım. Oo, soğuk arkadaşlar. Ray Holding seneye 400'leri görürüm demiş. Görebilir. Uğur Böler selamlar. Mustafa abim görüşürüz. Sasa ve Ektaş demiş. İkisi de beklenecek ise pardon. Ama uzun vade hisseler. Vallahi Irmak bayağı soğuk yani, iyi serinletti. <laughs> Kazlar bu işi biliyor arkadaşlar. Serdar abim, senin meslek nedir? Şeyde misin? Kapalı devlet dairesinde misin? Senin için gelsin bu Serdar abim. Ama güzel oldu ya. Ben hiç aklımda yoktu böyle. Irmak çekilmiş. Çok sıcaklar olduğunda bugün kaç derece bilmiyorum ama dün bayağı vardı sıcaklıklar. Yaprak binleri aşacak tabii ki. Ama orta vade, ben hiçbir zaman kısa vade vermedim. Düşüşlerde de orta vade için alımlar verdim. Hala da alınabilir seviyelerde yaprak. Öyle yaprakı biz günlük haftalık vermedik. Burası Kızılırmak arkadaşlar. Yok, çok durduğum yok zaten, hemen çıktım. Çok soğuk yani. Akan nehir olduğu için deniz gibi değil. Deniz sıcak olur genelde. Deniz gibi değil. Yani akan ırmak olduğu için. Ankara'da hava kaç derece Serdar? Meslek nedir Serdar kardeşim? Zaten çevreyi göstermemi sen istedin. <laughs> Irmağa da belki girmezdim oradan. <laughs> Canlı yayınıma devam etse. Ama tabii ki yüzülmez arkadaşlar. Irmak sonuçta alır götürür, hiç bakmaz. WhatsApp numaram aşağıda yazıyor arkadaşlar. Oradan yazabilirsiniz. Hem elinizdeki portföylere bakalım. Hem de sizlere hafta içi her sabah haftalık günlük hisseleri WhatsApp grubumda veriyorum. Satış yerleri, elinizdeki hisselerin satış yerlerini de sorabilirsiniz. WhatsApp grubuma üye olursanız da sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Göltaş dediğinde hedef gelir. Gelecek. GS bedellisi Rüçhan kaçtan satalım demiş. Ona daha bakmadım. Bugün Peker GY12'ne baktım. Peker GYO da dün açıldı ama bugün Rüçhan'ı %50 arttı. 80, 40'tan 81'e yükseldi. Hazır satışlar varken elinde Peker GY olanlar bugün yüzde artı 50 yükselişten nasiplerini alsınlar. Yüzde artılık yükselişten satın. Galatasaray'ın Rüçhan'ı şu an kaçta Osman abim? Bir bakalım. Açıkçası bakmadım. Yani o kadar rüçhanlar, o kadar bedelsizler artık peş peşe geliyor ki hangi hissenin ne zaman bedelsizle başladığını bile önceleri böyle değildir. Şimdi artık o durumlardayız. Ama burası ırmak arkadaşlar. Kesinlikle yüzülmez yani.
Arkadaşlar dün canlı yayınımı izleyenler var mıydı? Kimler izledi dün canlı yayınımı? Dün canlı yayından sonra benim elektrik bisikletle giderken hafif düştüm. Bakın kollarımız da yaralandı. Dün elektrikli bisikletten de ani düşüş yaptık. Her ne kadar elimizde biraz ağrı var. Allah'a şükür bir şey olmadıysa da kaza kazadır. Önümde bir çukur çıktı. Ani fren yapınca bisiklet, tabii küçük bisiklet biliyorsunuz benim elektrikli, bir an fırlattı attı ama tabii biz eski basketbolculardan olduğumuz için düşüş şeklini bildiğimiz için tam düşüş pozisyonunda aldığımız için de bir şey olmadı yani. Suyun içerisinde bir tane böyle yüzük buldum arkadaşlar. Niye atmışlar onu oraya? Bir kız atmış herhalde ama niye atmış? Bu sahte yüzüklerden bir tane buldum. Böyle Ruslar falan Antalya'ya geldiğinde ellerinde elektrikli altın arama, madeni cihaz aramalarla böyle sahiller dolaşır bilirsiniz. Düşen yüzükleri, altınları, kolyeleri Ruslar hep toplar yani. Aklıma geldi birden. Böyle öyle kötü oyuncak bir şeyi ben de atayım içerisine de. Sağ olun. O kadar fazla değil aslında ama düşüş pozisyonum tam ayarladığım için ani bir düşüş oldu ama düşüş pozisyonumu ayarladığım için pek bir şey olmadı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Ayhan Ayar. Hız yaptığımdan değil, önümde bir çukur vardı. Bisikletle, tabii elektrik bisiklete daha tam alışamadım. Normal bisiklette de yaptığımız frende yavaşlıyoruz. Bunlar kilitledi attı. Elektrikli bisikletlerin frenleri de böyle hafif elektronik. Biz onları daha kendimize ayarlayamadık. Bizim büyük bisikletlere aklımız alışkın olduğu için. Ama ufak yarayını atlattık. Allah'a şükür bir şey olmadı. Teşekkür ederim Bilal Bacaklar. Teşekkür ederim. Bakın Peker GYO'nun bedelsizi Rüçhan'ı bugün %50 yaptı. Bence satın derim. 23 Temmuz'a kadar ama gerek yok. %50 kar kardır. %50 karı 15 tavan demek %50. Tabii şeyde bedelli rüçhanlarda öyle yükselme marşı yok biliyorsunuz.
%75 miydi en son, öyle bir şeydi ama %50 5 tavan demek. Yani bir günde 5 tavan almak hazır 50 olmuşken alıcısı da olduğu için ben Peker Geo'nun rüçhanlarını bugün yükseldiği %50 kar marjından satmanızı tavsiye ederim açıkçası. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dün bisikletten bir uçuş yaptık, düştük diyelim. Ama Allah'a şükür bir şeyimiz yok. Burası neresi derseniz burası da Avanos ırmak kenarı bakın. Irmağın sığ olduğunu görünce kenarlarda hemen kanalımıza yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Bakın WhatsApp grubumuza üye olanlar da hafta içi her sabah hisselerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. Portföyüne baktırmak isteyenler, sormak istedikleri hisseler olanlar, verdikleri hisselerin satış yerlerini öğrenmek isteyenler WhatsApp'ta yazıp benimle iletişime geçebilirler. Tişörtümüzü de görüyorsunuz reklamımızı arkadaşlar. Bosch fren yine ben aslında beğeniyorum Bosch fren ama otomotiv hisselerinde gerek jantsa, gerek Bosch fren, gerek Fimizip daha bu yükselişlerini bir türlü tamamlamadı diyorum ben. Ama otomotiv hisselerinin de yakın zamanda hareketlenmesini umuyorum. Çünkü onlar ne yükselişlerini tamamladılar ne de tam fiyatlarındalar, onu söyleyelim. Ankara'da havalar kaç derece Serdar Ye?
Dün burası 33 derece falandı yani. 33 dereceydi. Bugün de bilmiyorum, bu esiyor burası ama bugün pek sıcak olur mu bilmiyorum. Ama sıcaklar artacak buralarda da bir hafta 10 gün. Vallahi müziği kapan yürüyüş yapıyor arkadaşlar. Keyifler yerinde millet. İş kaygısı olmayan, bizim gibi borsa iş kaygısı olmayan, keyifler tatil yapanlar. İyi tatiller diyelim. Şu an Antalya'da, Bodrum'da olanlar, tatil kenarında olanlar. Bizim tatilimizde Avanos'ta ne yapalım? Irmak kenarında serinliyoruz biz de. Oo, 35-36 dereceyi gösteriyor demiş. Derhal daha çok bekletirim hocam demiş. Ya sen yanlış yerlerden aldınsa bekletir. Bence yukarılardan almışsın. Yükseliş başlamadan önce almış olsaydın bile daha güzel kazanırdın. Senin için de iyi olurdu ama sen yükseliş başladıktan sonra aldığın için yani bekleyeceksin. Yapacak şey yok o konuda. 29'lar işte senin aldığın seviyeler bence yüksek seviyeler öyle. Pardon, bakalım. 35-36 dereceymiş şu an Ankara. Oo, Ankara'nın neresindesin Serdar? O betonların arasında Ankara yanar ya. Neresindesin Ankara'nın? WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. 0553 364 14 31. İşte arkadaşlar tam yürüyüş parkuru bura. Yani eline telefonunuzu alıp böyle tam sohbet yapabileceğiniz yerler yani. Ama tabii yavaş yavaş yürüyerek konuşmak daha iyi yani hızlı yürümekten. Baya böyle ırmak kenarlarında serinlemek en iyisi. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu kadar yeter.
Yoğunhisar'da yaşıyorum. Yoğunhisar nere kardeşim? İlk defa duydum öyle bir yer. Yoğunhisar neresi? İlk defa duydum. Öyle bir yer var mı Yoğunhisar? Adesa alsam demiş. Daha önceden alsam daha iyiydi. Bu canlı yayınımı 20 dakikalık yapıyorum arkadaşlar. Fazla uzun yapmıyorum. Şimdi çoraplarımı falan giyeyim, hastalanmayayım. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Bugün başka canlı yayınlar da açabiliriz. Söylediğim gibi elinde Peker GY olanlar ben canlı yayın yaparken canlı yayınıma konuk olmak isteyen bir kedi miyavladı bakın arkadaşlar. Maşallah. Rengi de güzelmiş. Canlı yayınımıza konuk olmak istedi. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. WhatsApp numaram aşağıda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.